Thought I would and now I'm running this. You don't want a problem, ain't I'm up the fucking front of this. I been in the jungle with the troops trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Ulan o adamlar 2000 metrede atladılar da bizden önce nasıl indiler Georgopol'a? Ben 1800'de atladım. 1800'de atladım ya. Yani daha önce atladıysalar daha erken inmelerin imkanı yok. Yanlış tuşa mı bastım acaba?
Abi hızlı atlamaya programlanmışlardır belki.
Robot osturmuştur diyorsun.
He.
Kardeş sen geliyorsun ama. Neye geliyorsun acaba ya? Kafayı kaldırıp şu adamı vurur musunuz? İlk silah bulan.
AK.
Ben.
Ya aşağı düştüm ya.
De bak. Ay.
Helal.
Kör oldum.
Bir canı kaldı lan.
Ya bırak.
Vallahi bir canı var ya.
Sanki vurabildin ya.
İki tane bana.
Nerede kanki?
Aa bir daha yedi lan.
Ben gel.
Benim nasıl büyümüş Engin abi?
Ulan
Şırak şırak.
ayıp.
Yavaş aslanım yavaş. La havle ve la kuvvete ve la Lan yavaş.
Adama kaç tane headshot atacağım daha? Ölmesi için. Okey. Bekle bekle bekle, bitirme bitirme bitirme. Bitirme. Şurası bende açık.
Enemies ahead!
Oradan bir loot bakabiliriz. Tamam siz gidin şimdi.
Ben de açık olmayacak da bizde mi açık olacak?
Tamam siz gidebilirsiniz ya.
Lan AKM'yi almadık da.
Arkadaş <laughs> şuraya bak, bu nedir ya?
Don't let anything or anyone stand in the way of taking
Eren acız aç.
Ulan biri yeleği aldı kazayla bir daha geri bıraktı aldı bana.
your shot.
Başka hiçbir şey alamayacaktım yoksa.
Yeleği aldım ki. <laughs> Şuradan.
Valla ben de aldım. Biri kendi yeleğini bıraktı sağ olsun. F'ye basarken.
Hanifi şurada drop.
Enemies ahead!
Hanifi drop sağımızda.
Enemies ahead!
Suya düşüyor herhalde.
Yo öbür tarafa düşüyor. Boş boşuna buraya gelmişiz.
Aklı yolu bir değilmiş Hanifi.
<laughs>
Dursana, bir şey deneyeceğim.
Dayı bizden hızlı mı gitmeye çalışıyor?
Dur bakayım, dur bakayım Hanifi.
Dur dur burada dur.
Heh.
Denesin Hüseyin.
Dene Hüseyin abi.
Hayır, burada olmaz.
Tamam abi, tamam. Adam var önümüz.
Sol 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 sol.
Yok.
Oo, nasıl bayılttım ya.
Sana.
Sağda ses var.
Evet sıkıyorlar.
Nereden?
Arkamızda bir yerdeydi. Sağımızda kaldı şu an.
Hanifi drop. Adamı her zaman vurur.
Skula araba gitmiş. Haberiniz olsun. Git o baygını alalım Hanifi.
Bir lootlayalım. Lootlayalım arkadaşı.
Onun arkadaşları vardır illaki. Tava var. Tava var. Tava var.
Mu canım loot kaçacak.
<laughs> Ya Eray, senin laf mı?
Adam evde. Burada.
Oo, çatıda çatıda çatıda.
Enemies ahead!
Bir güdümlü abi. Bir dakika hop.
Ben de. Araç geldi.
Canı bir. Canı. He, aynen.
Öldü. Araç geldi yalnız.
Aynen.
Tepeye drop'a gidiyorlar.
Enemies ahead!
Tamam.
Bizim de bir drop projemiz vardı.
Hadi hadi hadi. Engin abim tek kaldı gene. Söylemeden gidiyor.
Aynı drop'a gidiyorlar.
Bastım diyecek şimdi. Basıyorum diyecek git bastıktan sonra.
4 kişiler.
Ağır ol kanki.
Yok canım, estağfurullah, ne demek.
Biri tepeden koruyor. Ah o bombalar şimdi olaydı.
Burada adam var mı?
Biri tepeden koruyordu ya.
Kanki gösterge var mı?
Aşağıda drop'un orada.
Drop'talar.
Drop nerede lan? Ha, gördüm. Bak Engin, hayatını kurtardım senin hacı.
Nerede bu insan?
Tam altında adam.
Kişiler de herhalde ya.
Bir tanesi suya doğru iniyor hacı. Bir kişi suya doğru iniyor.
Öyle. Yukarıdan sıkıyorlar.
Seni. Onlar sende. Eren'de onlar. Eren'de.
Tamam tamam, o kadar da üstüne basa basa söyleme anasını satayım.
Vuruyorlar.
Vurdular artık. Biri daha vardı orada ama.
Ben bot tutmam Eren kardeş.
Aynen abi.
Enemies ahead.
Oha lan ölmedi. Oha.
Aren mı? Eren.
Efendim abi.
Silahları ne?
Avuk aldım şimdi buradan.
Kar vereyim mi?
Bende ne var fazla?
3x'i alayım şuradan.
Birbirlerini yiyorlar rakipler.
Araç. Hanifi.
Şurada bir drop daha düşüyor ya şu tarafta.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kaskına vurmayın.
Bu kadar mı olur ya?
Açlık çok kötü bir şey. MK benim silah var.
O attığım sis bir işe yaramadı herhalde. O kasıyor. Ya bu adamların ağzına atması lazım ki drop'u adamlar zahmet edip gelsinler. Bak gene gelmemişler.
Ha aşağıda aşağıda.
Enemies ahead.
Yapma.
Git üstlerine git.
Dur. Eğim almıyor. Dur burada.
Geri.
Devam et lan, devam et. Baygın var. Niye duruyorsun ya?
Şu tepede dursun tepede.
Evet bas bas bas. Soldan bas, soldan bas aşağı doğru.
Öldü.
Oğlum nasıl eğim aldın lan o aşağı doğru? Benim mouse.
Biz de böyle bir delikanlıyız Engin kardeş.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Arkadaş heyecandan şeyi takıyorum şeye ya.
Enemies ahead.
Aa, araç var. Drop'ta araç var. Drop'ta. Tepe.
Basalım basalım basalım. Hanifi bas basalım bas.
Haydi.
Bak ona kar atacağım bak. Seyret şimdi. Son ekibi.
Bu Hanifi araba sürmeyi ilerletmiş ha.
Helal. Dur burada Hanifi. Dur burada. Bomba nereye
Lan bomba
Ulan çok ters bir
gitti acaba?
kim attı lan?
bomba attım. Valla göçe mi gitti? Gelir mi? Gelmez mi?
Aldım.
Beni de al.
Şunu biri kaldırsın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hüseyin abi pistten alalım.
Ya arkadaşlar oyun oynuyordum ya. Bir beni izleseydiniz.
Öyle öyle. 8x var burada.
Biliyorum. Bir iki kaldı.
Bayılınca hep oyun oynuyor arkadaş.
Ben onu her türlü götürürdüm ya. Yerde yatıyordu zavallı.
Yerde yatıyordu da acaba gördün mü? Neyse tamam, görmüş ol.
Gördüm gördüm.
T, T, T.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha adam, şu adam mı?
Karşımızda solda.
Enemies ahead!
Evet.
Yok ya.
Aa, buggy geliyor, buggy.
Lan ben diyorum niye aşağı doğru şey olmuyor ya?
Başka adam var mı?
Ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Ha. Ben de.
Eren aldın aldın almadın bombaya gidiyor arkadaş. Aa benim bombam yok.
Arkamda.
Oy bayıldı lan bombaya.
Ya bir insan bu kadar ümitsiz bomba atar mı ya?
Lan ya.
Bay uzak mesafeydi de.
Şaşırdı lan. <laughs> Oğlum ne güzel gitti bomba.
Bayağı uzak.
Burada yatan adam mı?
Enemies ahead!
Eren tam önümde açık size bakıyor.
Ha gördüm.
Vurayım mı?
Göster gelsene ya.
<laughs> Bak.
İyi bu lan. Dur bu bitirme bitirme bitirme.
Arkadaşı burada. Eren arkadaşı burada.
Abi çok uzağım ya.
Bana bakıyor.
Bir tık geri gel istersen. Bir tık geri gelebilirsin.
Ne yapıyor lan bu adam?
Dur dur. Hadi dur konuşalım dur. Dur bitirme bitirme. Hangi?
Abi herhalde şey o ya.
Bot mu lan?
Mobil falansa bot değil. Bot olamaz.
Bot değil ya.
He daha yeni yeni.
Hemşo ne yapıyorsun Hemşo? Ne yapıyorsun Hemşo? Ne yapıyorsun?
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Selamünaleyküm.
Ulan.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Bitti şimdi bitti şimdi önemli.
İndirin lan silahları!
Alo.
Lan tık! Zırıltı.
Efsane kral.
Efsane kral.
Efsane kral.
Konuşmayınca kafana tavayı yersin, kusura bakma.
Mısın şey?
Ya 20 kill yapıyormuşum adam vurmasanız ha.